Bir çuval soğana gizlenen acıyı anlatacağız.
Öf, öf,
Evet, acılar bir çuval soğana gizlenmiş.
öf.
80'li yıllardaydı. Sanırım yıl 1985'ti. Sıcacık bir yaz günü. Memleketim olan Bayburt askeri birliğinde bir askerimizin kendi silahının ateş alması sonucu Antalyalı bir yiğidimizi şehit vermiştik. O tarihlerde minibüs, yani yarım minibüs otobüste yolculuk taşımacılığı yapan dayım, şehitimizin babası, iki kardeşiyle birlikte şehit cenazemizi Antalya Manavgat ilçesine bağlı Toroslar'da bir köye defnetmek üzere birlikte getirdik. Geri dönmek için vedalaşırken şehidimizin babası bize oğlunun birlik komutanına teslim etmek üzere bir çuval soğan verdi. Biz çok şaşırdık. Amcamızın soğan üretimi yoktu. Bu insanların bunu göndermesine hiçbir anlam verememiştik. Kısacası 1200 kilometre uzaklıktaki ve koskoca birliğe neden bir çuval soğan gönderdiğini biz hiç anlamadık. Velhasıl teşekkür ettik. Bir çuval soğanı aldık. Bayburt'a geri döndük. Memlekete ulaşınca bu emaneti o tarihlerdeki garnizon komutanımıza teslim ettik. Makamına çıktık, kapısını çaldık. Komutanımızla yolculukla ilgili kısa bir sohbetten sonra şehidimizin babasının verdiği bir çuval soğanı ona teslim ettik. İşte tam o anda komutanımızın yemekhane komutanını çağırıp verdiği talimattan anladık bir çuval soğanın ne anlama geldiğini. Şaşkındık. Komutanımız yemekhane subayına, şehidimizin babası bize bir çuval soğanla acısını göndermiş. Alın bir çuval soğanı bu öğlen yemeğinde doğrayıp masalara koyun. Tüm birlik aynı acıyı paylaşsın diye talimat verdi. Ve bize dönerek teşekkür etti. Bu acıyı tüm silah arkadaşları olarak paylaşıyoruz dedi. Ardından biz oradan ayrıldık. Dayımla bir süre göz göze baktık. Bunlar karşısında çok şaşırmıştık. Bu mesaj ne kadar ince bir mesajdı. Gönderen babanın inceliği, bilgeliği, teslim alan komutanın bu ince mesajdaki akıl ve bilgeliği bizi kendilerine hayran bıraktırmıştı.
Orada bir daha anladım. Bu milletin asil kişiliğini, inanılmaz medeniyetini, böyle bir milletin mensubu olduğum için tekrar tekrar kendimle, vatanımla, şehitlerimle gurur duydum, onur duydum. Acısı büyük olanın gözü değil, kalbi ağlarmış, onu anladım. Gözden akan silinir de kalpten akandan yıkılırmış insan. Aslında çok zor. Öyle zor ki yürek yanarken nasip deyip susmak. Ama vatan uğruna, toprak uğruna her şeyi yapıyormuş insan. Vatan ve toprak uğruna lal olur şehit annelerinin, babalarının yüreği. Bu vesileyle şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bu koca yürekli babamız yaşıyorsa ona sevgilerimizi gönderiyoruz. Uzun ömürler diliyoruz. O büyük komutanımız da yaşıyorsa sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten insan tıpkı bu metinde söylediği gibi acısı büyük olanın gözü değil, gerçekten kalbi ağrıyor. Şehit analarımıza, şehit ailelerine bir kez daha sabırlar diliyoruz. Bu vatan uğruna canını feda edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, sizlerle buluşma vaktimiz geldi. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. İlk seyircimizi hemen alalım canlı yayınımıza. Alo, hayırlı cumalar efendim, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, hayırlı cumalar efendim.
Aleyküm selam, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim bir ricam olacaktı sizden.
Buyurun.
Eşim 7 gün 24 saat tesbih çekiyor.
Tamam.
Namaz ben kılıyorum. Ben tesbih çekmiyorum. Eşim de namaz kılmıyor. Bunun hikmeti nedir acaba? Onu öğrenebilir miyim?
Siz namaz kılıyorsunuz, sizin yerinize eşiniz mi tesbih çekiyor?
Ben namaz kılıyorum, tesbih çekmiyorum. Eşim namaz kılmıyor, tesbih çekiyor. Her gün de rüyasına babası giriyor.
Anladım. Bunun hikmetini soruyorsunuz.
Onu sürekli bana anlatıyor. Yani bayağı rahatsız oluyorum.
Anladım. Peki. Hocam var mı sorunuz beyefendiye?
Yok beyefendi, sorun yok. Anladım onun diyeceğini.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalar.
<clears throat> Şimdi tesbih zikirdir.
Hı hı.
Tamam mı kızım? Ben de yatağa yattığımda efendim tesbih elimde yatarım.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yatağa yattığınız zaman 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber deyin diyor. Ben de onları derim. Ondan sonra da Euzu Besmele çekerim. 3 İhlas, 1 Fatiha, Kul euzu birabbil felak, Kul euzu birabbin nas ve ayetel kürsüyü okurum. Sağıma soluma üfler, öylece yatarım. Her sabah namazından sonra İşfi ya Şafi ya Allah bir rahmetike ya Erhamer Rahimin diye bir dua var. Ben felç geçirdiğim zaman Ahmet Hamdi Sofuoğlu diye bir arkadaşım var. Bu duayı bana o gönderdi ve dedi ki bunu her gün sabah namazından sonra bir bardak suya 121 defa oku ve bunu iç dedi. Ben evvela Allah'ın sonra da o duanın sayesinde ayağa kalktım.
Evet, dua çok önemli.
Onu okurum. Hasbunallahu ve nimel vekili okurum 100 defa. La ilahe illallah okurum 100 defa.
Allah razı olsun vallahi hocam.
Okuduğum şeyler vardır böyle.
İyi ki varsınız. Bugün de dua edeceğiz.
Onun için hanımefendi demek tesbihte bunları çekiyor. Bu sevgili kardeşim de namaz kılıyorum ama tesbih çekmiyorum diyor. Sevgili Peygamberimize Medine'de bir grup Müslümanlar geldi. Aldılar götürdüler, aldılar götürdüler dediler. Resul-i Ekrem de hayret etti. Ya neyi aldılar götürdüler? Söyleyin bakayım. Dediler ki ya Resulallah biz fakir fukara insanlarız. Zenginler hayır yaptılar. Sevapların tamamını götürdüler. Bize bir şey kalmadı deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben size bir şey tavsiye edeyim ki onu yaptığınız zaman hem onlar kadar sevap alırsınız hem de onları ileriye geçersin dedi. Nedir o ya Resulallah deyince her namazın sonunda 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber deyin dedi. Dolayısıyla bu sevgili dostumuz da namazdan sonra tesbih çekmeyi ihmal etmesin.
Peki.
Hanıma da niye bu kadar tesbih çekiyorsun diye de sitem etmesin. Bırak çekebildiği kadar çeksin.
Peki. Hazır mısınız sevgili seyircilerimiz? Gönülleri duada birleştirelim. Ümit ediyorum en sevdiklerinize haber verdiniz. Her kimin ne derdi varsa gönülleri duada birleştireceğiz.
Evet.